Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün IELTS sınavı hakkında konuşacağım. Dün IELTS sınavından puanlarımı aldım. Bu yüzden işte kendi deneyimimi anlatmak istiyorum. Öncelikle sınav hakkında genel bilgi vereceğim. IELTS İngilizce International English Language Testing System anlamına geliyor. Yani Uluslararası İngiliz Dili Sınav Sistemi. IELTS sınavı iki türde yapılmaktadır. Akademik ve genel amaçlı. Ben genel amaçlı IELTS sınavına girdim. Ee, sınav bir puandan dokuz puana kadar değerlendiriyor. bir puan dil bilgisi yok anlamına geliyor. dokuz puan dil bilgisi uzman anlamına geliyor. Ben bu sınavdan sekiz buçuk puan aldım ve oldukça memnunum. Şimdi kendi deneyimimi size anlatacağım. Sınava girmeden önce tabii ki biraz araştırma yaptım. Sınavda beni ne bekleyeceğini merak ettim ve çok iyi de yapmışım. Çünkü aslında İngilizce çok iyi olan insanlar bile bu sınavda en üst puanlar almayabilirler. Hatta ana dili İngilizce olan insanlar bile oradan dokuz, sekiz buçuk ya da sekiz puan almayabilirler, daha, daha aşağı alabilirler. Tabii sınava girdikten sonra, sınavı kendim yaşadıktan sonra bunun nedenini de iyice anladım. Şimdi bu sınav uluslararası seviyede sınav olduğu için ona çok ciddi yaklaşıyorlar. Orada girişte pasaporttan başka yanımda hiçbir şey alamadım. Kimse hiçbir şey alamadı. Sadece pasaportum vardı. Orada bir kurşun kalem, bir silgi veriyorlar. Ondan sonra her şey sizin bilginize kalıyor. Ve bir de sizin odaklanmanıza, çözümleme yeteneğinize bağlı. Çünkü bu sınav sadece dili yoklamıyor. Bu sınav sizin çözümleme yeteneğinizi, analitik yeteneğinizi, odaklanma yeteneğinizi, dikkatli olma yeteneğinizi de yokluyor. Birinci kısım dinleme, ikincisi okuma, üçüncüsü yazma, dördüncüsü konuşma. Şimdi ilk önce sizi üç saat on beş dakika süresi için, yaklaşık olarak bu süre için bir salona alıyorlar ve üç saat on beş dakika içinde üç sınavı siz orada geçiyorsunuz. Yani dinleme, okuma ve yazma. Konuşma sonra olur. Ayrı bir yerde. Evet, orada herkes birlikte oturuyor böyle bir mesafede. Önce dinleme başlıyor. Size bir kağıt veriyorlar. Resmi sınav kağıdı. O kağıdını siz sonra teslim ediyorsunuz ve o kağıda esasen size puan veriyorlar.
O kağıt A dört boyutunda bir kağıt ve içinde kırk tane, e, kırk tane boşluk var. Çok büyük boşluk değil. A dörde ne kadar kırk tane nasıl yerleştirmek olur? yirmi ve yirmi iki sütunda. Orada çok kısa cevaplar yazılacak sonunda. Eğer birkaç varyanttan seçecek olursanız A, B, C gibi cevapları vereceksiniz. Eğer bir sözcük ya da iki sözcük olarak cevaplar isteniyorsa o zaman öyle cevapları yazacaksınız. Sonra size birkaç kağıt daha veriliyor. Bunlar soru kağıtları. Soru kağıtlarına bakılmayacak. Yani soru kağıtlarına esasen hiçbir puan verilmeyecek. Burada ne isterseniz yazın. Ama tabii ki onları da sizden alıyorlar. Alıyorlar ki sonra hiç kimin eline geçmesin. Kimsenin eline geçmesin diye. Evet, işte önce dinleme. Size bu iki kağıtlar veriyorlar. Orada kendi adınızı kaydediyorsunuz tabii ki. Ve sonra kulaklık takıyorsunuz. Hiçbir şey açmak mümkün değil. İzin yok. Kulaklık taktıktan sonra kumandalara göre siz hareket etmek zorundasınız. Kumandalar başlıyor. İşte birinci her şeyi anlatıyor. Biraz kısaca ne olacak? Siz ne yapmanız gerektiğini de anlatıyor. Bir saatlik sınavdır bu. Yani elli dakika dinlemek ve not yazmak için ve on dakika sonra o notları resmi sınav kağıdına aktarmak için veriliyor. İşte önce birinci metin başlıyor. Örneğin metin başlamadan önce size çok kısa bir süre veriliyor ki o metne ait olan sorularla, örneğin birinci sorudan yedinci soruya kadar soruları gözden geçirin diye kumanda geliyor. Siz de onları gözden geçiriyorsunuz. Henüz metni dinlemediniz, duymadınız tabii ki. Ama artık ona ait olan soruları gözden geçiriyorsunuz ki metni dinlerken hangi sorulara cevap vereceğinizi e, bilesiniz. Fakat her şey çok çabuk oluyor. Çok kısa. Örneğin otuz saniye, kırk saniyede ne yaptıysanız yaptınız. Yani çok fazla zaman yok. E, o yüzden odaklanma, dikkat, düşünce yeteneği, burada sadece dil yoklanılmıyor. Burada bütün bunlar test ediliyor, sınav ediliyor. Bu gerçekten bu sınavı çok zor yapıyor sonuçta. O yüzden anlıyoruz niye ana dil İngilizce olanlar için bile özel bir hazırlık gerekiyor. Evet, işte başladı. Kulaklıktan diyor ki şimdi metni dinleyin ve not alın.
Metin, oradan metni, metni dinliyorum ve aynı zamanda kalemle ve bakıyorum, sorulara bakıyorum. E, oldukça gergin bir durum. Çünkü biliyorum ki bir şeyi bıraktımsa artık geri dönmek yok. Artık yeniden dinlemek yok. Bütün var gücümle odaklanıyorum ve orada yazıyorum, not ediyorum. Bazen örneğin dediğim gibi A B C gibi varyantlardan birini seçmem gerekir. Ee, bazen ise bir cümle oluyor örneğin. Bu metne ait olan bir cümle ve o cümle tamamen metinden farklı olabilir. Metinde tamamen farklı sözcükler kullanılabilir. Sadece o metindeki konuyu örneğin anlatan bir cümle ve içinde bir boşluk bırakıldı. Ve o boşluğu siz doğru bir kelimeyle doldurmalısınız. Tabii ki o cümle kısa oluyor normalde. O cümleye bir şöyle bir çabuk gözden geçiriyorum o cümleyi. Sonra kulaklığımda duyduğum metni oradan ah tuttum. Cevap şu. Hemen not ediyorum. Hemen geçiyorum bir sonraki. Böyle, öyle bir gergin durumda bu dinleme oluyor. Oldukça zor. E, gerçekten e, zorladığım noktalar ne oldu? Bazen beynin çok çabuk çalışması, e, hem o kağıda bakmak hem buradan dinlemek insanı yorabilir. E, o yüzden çok önemli odaklanmak ve aynı zamanda yazmak çok önemli. Bu sınavdan, özellikle bu sınavdan dinlemeden ben sekiz aldım. Ya iyi bir puan aldım sayılıyor. Ondan sonra okuma başladı. Benim için okuma daha kolay oldu. Neden? Çünkü ben çok okurum. Çok metinler okurum, çeşitli metinleri. Aslında okumadan sekiz buçuk aldım. Daha çok alacağımı bekliyordum ama galiba bir yerde bir yanlışlık yaptım. Yine de aynı şekilde kırk boşluk olan bir A dört kağıdı, veri, kağıdı verildi ve soru kağıtları verildi. Ve o soru kağıtlarının içinde artık metinler vardı. Yani çok şükür dinlemek gibi değil, artık bunları tekrar tekrar okumak mümkün. Fakat sorun şu, zaman sadece altmış dakika. Birkaç metin var. Metinleri okuyup sonra orada yazılan sorulara bakmak lazım. Soruları dikkatle okumak, metne dönmek lazım. Bunların için, hepsi için zaman, hepsi zaman alıyor. O yüzden ben bunu önceden tahmin ettiğim gibi, önceden biraz daha çabuk geçtim bunları. Bir metni olabildiğince hızla geçtim, cevapları verdim. İkinci metni, örneğin ne metinler vardı orada? Bir ilan vardı. E, ilanda, ilandan ne anlaşılıyorsa Oradaki o sorular, sonra sorular veriliyor. O sorulardan düzgün olanını seçmeniz gerekir. Ya da yine bir iki kelimeyle boşluğa doldurmanız gerekir. Ve yine sorularda, bu sorularda kullanılan kelimeler tamamen farklı oluyor. Eş zamanlı kelimeler oluyor ya da sadece kavramı, metnin, metnin nasıl anlaşıldığını yoklamak için siz metni iyi anlayabildiniz mi yoksa anlayamadınız mı? Onu yoklamak için tamamen farklı sözcüklerle size sorular soruluyor ve siz onlara doğru cevap vermelisiniz. O yüzden zaman alıyor. Ben hızlı geçtim. İşte ilan oldu, sonra bir konuşma oldu, diyalog oldu. Yine orada aynı şekilde. Sonra bir bilim adamın bilim adamının biyografyası oldu. O da öyle yaptılar. Birkaç paragraf yaptılar ve paragrafları numaralandırdılar. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci gibi. Ve sonunda sorular vardı. Örneğin bu bilim adamının tutalım faaliyetlerinden hangi paragrafta bahsediliyor? E, yine tekrar o metne dönmek zorundasınız. Onu arayıp bulmak zorundasınız. Ve böyle çok sorular verildi. Ben çok hızlı bunu yapmaya çalıştığım için bitirdikten sonra gördüm hala yirmi dakika kalıyor. O yüzden geri döndüm ve artık daha dikkatle okumaya başladım. Onlar da soruları öyle veriyorlar ki yanlış yapmak kolay olsun diye. Yani gerçekten yokluyorlar insan nasıl kavradı. O yüzden ben tekrar okuduğumda, daha dikkatli okuduğumda kendi yanlışlarımı buldum. Birkaç yanlış buldum. Onları düzelttim. Bütün metinleri böyle geçtim. Şimdi sonunda da hiçbir yanlış görmemiş gibi bana göründü. Ama galiba bir yanlışlık verdiğim için sekiz buçuk puan aldım orada. Bundan sonra yazma. Belki de en zorlandığım yazma oldu. Ve sadece bir sebepten, zamanın kısalığından. Şimdi şöyle, sınav kağıdı verildi yine. İki tane sınav kağıdı. Ee, resmi sınav kağıdı birinci metin yazmak için ve ikinci metin yazmak için. Bir düşünün. Sadece bir saat zaman veriliyor size. İki metin yazmak zorundasınız. Henüz de konuyu da bilmiyorsunuz, onu düşünmek zorundasınız. Birinci kısa metin yüz elli kelimeden ibaret olmalı. Bana çok kolay geldi. yüz elli kelime nedir ki? Çabuk yazarım. İkinci iki yüz elli kelime olmalı. E, ve bizim için şöyle tavsiye ettiler ki birinci metni yirmi dakikada bitirin ki ikinci metin daha uzun, kırk dakika ona kalsın. Biz öyle tavsiye ediyoruz ama siz bilirsiniz dediler.
İşte birinci bir cihaz siparişi ettiniz dediler. Bir bozuk çıktı, şimdi müdüre mektup yazın. Ya tahminen böyle bir şeyler. Önce düşündüm ne yazabilirim, ne konuda yazabilirim. Yani buna bir iki dakika zaman sadece buna gitti. Tamam dedim, bir printer olsun, yazıcı olsun. Peki ne bozuk olduğu bir iki dakika buna gitti. Yani zaman şöyle kayboluyor. Orada gerçekten bir koşu koştuğum gibi hissettim. Çünkü e, yazmaya başladım. Önce resmi sınav kağıdında yazmadım tabii. Öbür kağıtlarda yazdım. Sonra dedim temiz çıkarırım, aktarırım oraya. Yazıyorum, yazıyorum, işte bir şeyler yazdım. Sonra şöyle bir hesaplamaya çalıştım. Gördüm yüz elliden azmış. Yani bu beni biraz aldattı, yüz elli kısa. Yani bu konuda ne yazabilirim diye düşündüm. Ee, ve artık gördüm ki zaman da azaldı. yirmi dakika geçmiş oldu. Ben henüz oraya bile, bile aktarmadım. Evet, hemen aktarmaya başladım. Aktarırken de biraz genişletmeye başladım. Yani biraz mektubumu daha geniş, daha çok kelimelerle yazdım. Evet, bunu bitirdim. Gördüm yarım saat kaldı. Ama ikinci, ikinci konu var. İşte o konu bir daha felsefi bir konuydu. Örneğin birileri böyle düşünüyor, öbürleri bunun, bunun aksine düşünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz gibi böyle bir konu vardı. Bu konuda tamam bir fikrimi ifade edebilirim dedim ama yani ben de İngilizce çok yazarım normalde. Ama bu kadar kısa bir zaman içinde bir normal bir şey yazmak, iki yüz elli kelime olsa bile hiç hesaplamadım sonra, bilmiyorum iki yüz elli oldu mu yoksa daha az oldu mu. Çünkü aldığım puan sonunda yedi buçuk oldu ki o da yazma için kötü değilmiş, iyi bir sonuçmuş. Böyle anladım. Ama yine de e, bu benim için en zor oldu. Ve sadece zaman kısalığından zor oldu. Burada ben artık hemen sınav kağıdına yazmak zorunda kaldım. Yani ilk yarısını yazdım, gördüm ki zaman on beş dakika kaldı. Ben böyle gitse ben yetiştiremem. O yüzden hemen onu aktardım. Sınav kağıtlarına, kağıdına aktardım. Ve hemen artık kendimden yazmaya başladım. Son bir iki, bir dakika kalıyordu. Ben hala yazıyordum. E, böyle bir durum da var ki bir emir geldi ki zamanınız bitti, kaleminizi bir kenara koyun. Bu emir gelince hemen kurşun kalemi kenara koymak zorundasınız. Kimse yine yazmaya devam ederse, bir iki saniyelik bile yazmaya devam ederse hemen onun bütün sınavı iptal edilir. O çok ciddi bir kuraldır ve ben istemedim ki son cümlede cümlem yarım kalsın. O yüzden bir dakika kalmış filan ben bitirdim. Yine de İsteneni yazabildim yani çok şükür. O bir düşünceyi de yazdım, onun aksine olan düşünceyi de yazdım, kendi düşüncemi de yazdım. Ama sonunda bilmiyorum iki yüz elli kelime oldu mu olmadı mı. Böyle az gibi göze çarpıyor iki yüz elli kelime ama aslında az değil. Ve bununla da sınavın o kısmı bitti. O kısmı bittikten sonra artık masamızda bir kağıt vardı ve her birinin o kağıdında konuşma sınavının saat kaçta alınacağını yazıldı. Örneğin benimki saat ikideydi. Saat on iki on beşte çıktım. Daha iki saate yakın zamanım vardı. Ama yarım saat önce gelmem gerektiğini de yazdılar. O yüzden ben, e, bir buçukta geldim. Bekledim. Sonra beni bir odaya aldılar. Orada bir kadın oturdu. E, ses kayıt yapan cihaz vardı önünde ve konuşma sınavı başladı. Türlü türlü konulara ilişkin soru sordu. Ben cevap verdim. İşte önceden yaptığım araştırmalardan öğrenmiştim ki konuşmada biraz yani konuşmak lazım. Çok pek konuşkan insan değilseniz bile konuşmanız gerekir. Örneğin bir şey soruyor mu işte e, siz bir yerde çalışıyor musunuz? Sadece yes değil ya. E, daha uzun bir şey söylemek lazım. İşte e, yes, I work filan yerde örneğin ve biraz o yerde hakkında da konuşmaya başlayabilirsiniz. Yani hep konuşmak lazım. Çok konuşkan bir insana çevrilmek lazım. O yüzden biraz doğal, o konuda doğal olmadım. Çünkü o kadar da konuşkan değilim. Ama öbür taraftan çok doğal davrandım. Doğal olarak konuştum İngilizce işte ve hiçbir sorun çıkmadı. Sonunda burada en yüksek puan aldım. dokuz puan aldım. Bir şey de vardı orada. Bunun içinde bu on on beş dakikalık bir sınav, konuşma. Türlü türlü sorular veriyorlar işte hayattan, her şeyden. Ve aynı zamanda bir kağıt da veriyorlar. O kağıtta bir soru soruluyor size. Ve diyor, bir de şey kalem veriyorlar. Diyorlar ki okuyun burada yazılan soruyu. Size bir dakika veriyoruz. O bir dakikada not alın. O konuda hazırlık yapın. Bir dakika içinde ki iki dakikalık bir konuşma hazırlayın ve bize konuşun. İki dakikalık siz konuşun. Biz dinleyelim bu konudan. Böyle bir şey de oldu. Bazen öyle bir yanlış fikir var. İnsanlar daha zor kelimeler, eş anlamlı kelimeleri kullansalar yüksek puan alırlar gibi.
Bu sınavda tabii ki siz en basit kelimeler kullanırsanız onlar da görüyorlar ki sizin kelime kelime bazanız çok küçüktür, çok dardır. Yani siz fazla kelime bilmiyorsunuz. Ama siz çok eş anlamlı kelimeler biliyor ve kullanıyorsanız burada da bir tehlike var. Eğer yerinde kullanmadıysanız kelimeyi, o da size eksi olarak düşecek. Örneğin bir düşman sözcüğü var İngilizce, enemy. Onun bir eş zamanlısı var, foe. Çok az kullanılan, işte sadece şiirde filan kullanılan. Ben bir şey konuştuğumda örneğin derim ki, soru sorarlar ki sizce sizce kimi bağışlamak gerekir? Siz dersiniz ki yani işte sevdiklerimizi ve düşmanlarımızı da bağışlamamız gerekir. Onu söylerseniz ve orada foe sözünü kullanırsanız size biraz garip gibi bakacaklar. Yani bu sözcük burada kullanılmamalı. Bu konuşma. Ya da tutalım ki bir sözcük sadece belli kelimelerle kullanılıyor. Ya sadece belli dar bir anlam, yan anlamları var. Ama siz onu doğru olmayan yerde kullandınız kendinizi göstermek için ki benim kelimeler bazam çok büyüktür, ben çok kelime biliyorum, bak böyle zor kelimeleri de biliyorum. Onları ilgilendirmez o. Onlar sizi düşürecekler. O yüzden bu sınava hazırlanmak için çok şeyler yapmak mümkün ama en önemli şey çok dinlemek, çok okumak, kelimelerin nasıl kullanıldığını görmek, hangi kelimelerin hangi bağlamlarda kullanıldığını iyice. Yani bunlar bir deneyiminizdir. Siz eğer sık sık duyarsınız bu, bu kelime böyle bir bağlamda kullanılıyor ama bu kelime böyle bağlamlarda kullanılmıyor, onun yerine başka bir kelime kullanılıyor. Siz onu sonra orada doğru kullanırsınız. Zaten diyorlar ki bu I E L T S öyle kuruldu ki insan ne biliyorsa oraya, orada yüze, yüze çıksın, yani ortaya çıksın. Sadece bir tarafı da var ki ona özel hazırlık olmasa insan kendini böyle şaşırabilir. Zor durumda kalabilir. Dediğim gibi zamanlar çok kısa, yavaş davranan insanlar için çok zor olabilir. Odaklanmayan insanlar, o odaklama yeteneği, analitik düşünce yeteneği o zayıf olan insanlar için İngiliz dili mükemmel olsa bile onlar çok zor, zorluk yaşayabilirler orada. O yüzden I E L T S'in kendi resmi sayfaları var, sayfası var yani internette. Ve o sayfada deneme sınavları var. O deneme sınavları çok iyi bir şeydir. Ben önce girip bakmıştım yazma.
örneklerine, ne yazıyorlar, nasıl yazıyorlar. İşte biraz gördüm. Ee, bir şey de önemli. Yazarken paragraf kurmak önemli. Bu da bir belki de çok insan hiç örneğin yazma pratiği olmayan insan hiç belki o kadar da bilmez. Yani paragrafı nereden başlayayım, nasıl yazayım, o her şeyi paragrafsız yazar. Ama düşünceyi paragraflara bölerek, böyle mantıklı şekilde bölerek, ha burada yeni düşünce başlıyor, yeni paragraftan başlayayım gibi bir şey de bilmeniz gerekir. Çünkü bunun için de düşürülüyormuş. O yüzden bu sadece dil değil, bu biraz daha yüksek seviyede bir sınav ve bunun için özel hazırlanmak lazım. Dil tarafına gelince, yani dil, dil açısından sadece dilini, dilinizi geliştirmek gerekir. Ama o odaklanma, o düşünce, ne bileyim böyle şeyler, yani paragraf bilme, bazı kuralları bilme konusunda tabii ki ayrıca hazırlayabil-, hazırlanabilirsiniz. O öğrenilecek şeylerdir. Kısa bir zamanda öğrenebileceğiniz şeylerdir. Fakat dili kısa zamanda düzeltemem ki. Dil ne seviyede dili biliyorsam o seviye çıkacak. O yüzden eğer gelecekte IELTS sınavına girme olasılığı varsa, bir iki yıl sonra olsa bile, beş yıl sonra olsa bile bir tavsiyem var. Her gün alın bir şeyler okuyun. Dinleyin. Her şeyi dinleyin. Böyle haberler olsun, e, filmler olsun, bir şeyler olsun, sık sık dinleyin. Çünkü dinleme konusunda o da çok önemli. Ve okuyun, okuyun, okuyun. Okuyunca da yeni kelimeleri tabii ki kendiniz öğrenebilirsiniz. Yani hem de sık sık kullanılan ve iyi doğru bağlamda kullanılan kelimeleri görebilirsiniz. Hatta şöyle bir şey var. Derler ki belki önce tutak, tutalım İngiliz dilli bir ülkede yaşıyorsunuz özellikle. O sizin için daha kolay olur. Tutalım Amerika'da ya da İngiltere'de yaşıyorsanız. Dışarı çıktığınızda çok ilanlar görüyorsunuz. Örneğin bir havuza girdiğinizde yazıyor ki orada warning, uyarı filan şeyler yapmak olmaz. O, o şeyleri okuyun, hep okuyun ve analiz edin. Ondan sonra otobüste bir ilan var, onu okuyun, analiz edin. Hiç sizi gerektirmeyen bir şey. Binaya girdiniz, bir yaşama binasının kuralları var. Onları okuyun. Ee, bir cihaz aldınız, onun talimatları var, kullanma kılavuzu var. Dikkatle okuyun. Eğer I E L T S, I E L T S'e girecek olursanız bunlar size çok yardımcı olabilir. Çünkü orada benzer konulara ait metinler okumada, dinlemede onlar rastlayabilirsiniz. Yani böyle şeyler olabilir. İşte benim deneyimim böyle oldu. Umarım ki sizin için de faydalı olur. Özellikle bu sınava girecek olursanız umarım ki siz de başarılı olursunuz. Size iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.